Yapma. Her şey ne kadar istersen elindekini de kaybedersin. Abe Kamen. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gravewood High oynuyoruz. Demo. Aynen her zaman demo. Hello Neighbor'a birazcık benziyor. Hatta benziyor da diyebiliriz. Ama bence Hello Neighbor'dan daha iyi. İlk videoyu bilenler zaten biliyor. Videoya geçelim. Devam niye diyor biliyor musunuz? Çünkü az önce ben sadece oyunu görmek için girdim. Bir odada sadece bir anahtar arıyoruz. O. Başka, ben anahtarı bulmadım daha. Yeni oyun diyeyip başlayalım. Yeni oyun başlasın mı? Evet. Canım benim.
We knew the school was a special place.
Yine bir evdeyiz.
We knew that trying to get inside was a risk.
Çevirin, ben İngilizcem az çok iyidir ama bilenler daha iyi bilir.
But children have gone missing. Not just our friends. Many more.
Bir evdeyiz. Bir ev değil de okul gibi bir şey galiba.
And the adults? They're hiding something. There's not much time left. We have to save them.
Bu adam bizi kovalıyor. Gördünüz değil mi?
What's wrong? Answer me! For God's sake, he's after you.
Kaç bu odadan diyor.
Run! Run!
Tabi. Kaçamıyor. Kilitlendi bir odaya.
Hey, are you there? I mean, do you copy?
Eklendi. Erin'in sesi.
Over.
F nesneleri etkileşime geçmek için bas. Tamam.
See, are you okay?
Tamam.
I thought Mr. Heiss caught you.
Arkada odadan çık. Arka odadan çık dediği arka oda önümüzdeki oda oluyor.
Come on, let's get out of here. Try to find a way out.
Eri bir susarsan bunlar bulacağız. F al. Şimdi anahtar, odadan çıkış, hedefler, anahtar, anahtar yok. Tamam. Tamam. F'le al, şunu da al. Tamam. Şimdi burada bir anahtar alacağız. Yürüt dediği şey. Siktir git. Odayı dağıtırım bak, açmasın kapıyı. Space bar. Space bar. Space bar. Evet, anladık. Şimdi burada odayı iyice araştıracağım. Açılmıyor hiçbir yer. Gördüğünüz gibi. Yürüt. Anahtar arkasında olabilir. O yüzden yürüt diyor galiba. Ya da başka bir şey için.
Şimdi burada matematik soruları var. Biliyorsunuz matematik 10 numara iyidir. Şimdi AB ile CD'nin çarpımı 6 eşittir 7AC NB Halil Didin'i gösterir. Hani Mahmut Tuncer diyordu ya, A sizi her yere, B ise sizi halaya mı öyle bir şey diyordu da. Anlamadım ama insana biraz komik geliyor. Kitli zaten. Neyse. Arkadaşlar son videoyu hiç etkileşim almamış. Ben de anlamadım niye. Bazı arkadaşların telefonundan girdim baktım. Hiç gözükmüyor video. Onlar da dedi. Anlamadım ben de niye öyle olduğunu anlamadım. Neyse. Lan şurada. Lan buraya mı çıkayım? İyi ki görmüşüm lan. Ama nasıl çıkacağım? Tamam. Akıl var, mantık var. Şunu al. Al şunu. Şimdi git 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 git. Şunu hizala. Tamam. Şu masayı. Tamam, şu masa var. Lan ben bunu niye denemedim ilk başta? Şimdi şu masa şurada kalsın. Atla şunu üzerine.
I saw him hit you. Teachers aren't allowed to do that.
Erin'in sesi. Sana o Eri. Ne diyorsun kızım? Sana vurduğunu gördüm. Öğretmenlerin bana izin yok. İzin yok. Eri. Cıttılı yapma Eri. Şimdi bu odaya geldik ha. Şimdi buradan nasıl çıkacağız? Şurada biraz, lan biraz ileri gitsene. Heh. Çift barla bastım. Şimdi bu
Oh man. Hyde's gone completely crazy.
vay orospu çocuğu hocası.
I was afraid he'd catch you.
O böyle bir lan ne çabuk söylüyorsun sen de. Bekle bir okuyalım. Of böyle hey bir kafayı sıyırmış, seni yakalamasından korktum. Bir hoca bir şey fırlatamıyor muyuz ya? Evet arkadaşlar, işte bu çakal bizim kızı dövüyor. Biz de bu çakala dersini vereceğiz. Öğretmene nasıl ders verilir izleyin. Şimdi buradan düşersek ölmeyiz inşallah. Ölmedik. Şimdi buradan çıkış yok galiba. Şu kapıyı açalım. Kilitli, her yer kilitli. Kapıyı aç, anahtarı bul, kapıyı aç.
Çömelmek için tamam, biliyoruz zaten çömelmeyi. İyi ki söyledin. Tamam, çömelmekten kalk şimdi. Çömelmekten kalk. Böyle aç burayı. Açılmıyor burası. Şimdi burada kesin bir şey vardır. Al.
Doesn't look like this is the first time kids have disappeared here.
Al kanka.
If we don't hurry up, our friends might end up in the obituaries.
Devam ki. Çömel. Anahtar aldık. Şimdi kapıyı açalım. Aç. Şimdi burası koridor. Tamam, onları yaptık. Koridora gideceğiz. Koridor gibi bir şey.
Did you see any of our friends? They must be around here somewhere.
Şimdi buradan yürüt. Yürüt kanka. Çık sen buraya. Şimdi boş ver şimdi şunu. Şimdi burada ne var ne yok ben hiç oyunu bilmiyorum. Hiç videolardan da izlemedim. Burada bir şey mi var? Yok, bir şey yok. Kalk. Şimdi ne olup bittiğini bilmiyorum. Galiba şuraya atlayacağım da. Tabi atlarsam. Öyle. Çok yanlış bir şey yaptım. Çok yanlış bir şey yaptım. Bekleyin. Tamam. Tamam. Şimdi çok hızlı koşup gitmem lazım. Perfetto. Şimdi CTRL eğil git. Tamam, şimdi kalk. Zıplamak için çift bas. Tamam. Az önce bastık ya. Bekleyin şöyle yapayım. Abi bu kadar ya. Kasmaya gerek yok. Şimdi bunlar ne? Boş ver.
Are you in the basement? Please, be careful.
Bodrum mısın?
Hyde is nearby.
Bodrum'da mısın? Lütfen dikkatli ol. Hebi yakalar. Hebi yakalarsa korkar falan filan diyor.
Don't let him catch you. I can't do this alone.
Yakalamasına izin verme. Bunu ben siz yapamam. Öyle bir şey ya, boş verin işte size. Vana eksik. Vana neredesin?
We knew that getting into the school would be dangerous, but we have to do something.
Al kanka. Tamam, el fenerimiz. Şunu da al. Tamam, iki tane el fenerimiz oldu. Şimdi kapat şunu. Şimdi buraya yürüt diyelim. Ses geliyor. Uf. Basılı tutuyorum, gitmiyor ama.
Ya bu hebi skip geliyorum ben. Hey bir adam sen gel la. Kıza mı gücün yetiyor? Gel gel. Ebinin amına koyacağım, bekleyin siz. Siktir et lo. Oyununa devam et sen, boş ver. Sen şimdi açılacak mı? Açılacak. Sikerim, Türkçeyi bile kaybettim ben. Abi açılmıyor, açılmıyor. Açıl amına kodumun kapısı, açıl açıl. Açıl artık, açıl. Bir vana eksik. Bu şuraya takacağız bu. Lan sen de eli meli bir şey söyle. La bir şey söylüyordu, okumadık. Okula girmenin tehlikeli olacağının farkındaydık ama bir şey yapmamız gerek. Seni yakalamasına izin veremem, bunu sensiz yapamam. Ay, hep çakallık o Ebi'den. Ebi miydi o? Erin'in Erin. Ah Erin ah. Bizim kızın hiç vakatı yoktur bu arada. Sen de şuradan çık artık. Basılı tutuyorum gitmiyor. Basılı tutuyorum gitmiyor. Ya arkadaşlar ben bir videoyu izleyip geliyorum. Her oyunda aynı şey. Bekleyin, geliyorum. Ben geldim. Şimdi bu amına kodumun kapısı demek ki şöyle açıyormuş. Heh. Tabi böyle açılır tabi. Zaten böyle açılmayan kapı yoktur zaten. Aldık şu vanayı. Şu nedir? Şunu alabiliyor muyuz? Yok. Ya şu oraya basma artık ya. Çevir. Hı.
This is the last place that any of the adults would look for them. They're here. I'm sure of it.
G. Nesne atmak için bas. Niye nesneyi al, bas. Al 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 al. Şunu da al. Hı. Ben nesneyi niye attım ki şimdi? Şunu da al. Anlamadık ki ne aldığımızı da anlasak. Vana eksik. Her yerde zaten vana. Ha, oradaymış, gördünüz mü? Şimdi bunu nasıl alacağız? Şimdi bunu nasıl alacağız? Bulacağım, bulacağım. Bulacağım, nasıl aldığımızı bulacağım. Her yerde bir vana istemesen de benden ha.
Bu vanayı alıp geliyorum. Şimdi az önce gördüğüm videoda bir tane karton mu bir şey alıyor. Onlara vuruyor. Bak. Şuraya vuruyor. Sonra vana şuradan düşüyor. Ya bu vana şu uçtayken bu vana burada nasıl düşsün? Ben anlamadım bunu ya. Ya biz sen bari işe yara. Seviyoruz. Ben senden ümidimi kesmek istemiyorum bak. Git o şey ya vanayı şuraya da şunu vur. Yeter. Lan o ses ne? Sen mi düştün? Kimse gelmesin ha. El feneriyle vururum kafasına. Şimdi arkadaşım bak gel. F ile aldım. G ile de atıyorum. Yani bekle. Şunu al. Ben bir şey düşüneceğim, bekleyin. Şunu biraz ileri git. Şuraya bırak. Biraz ileri git. Şuraya bırak. Şimdi al şunu. Şimdi şunu da al. Ayak altında dolaşmasın şu. Hı. Tövbe tövbe. Şimdi neredeydik? Şunu G ile bırakacağım. Üstüne çıkacaksın. Üstüne çıkacaksın. G ile. He? Hele şükür ya. Şimdi bunlardan bir tanesini bana verin. Tamam. Şunu biraz kaydır. Gördünüz değil mi? Ya beyin fışkırıyor, beyin fışkırıyor. Zeka, zeka. Beyin fışkırıyor. Lan burada bir şey gördüm lan.
Evet, ne oldu? Gizlilik. Bayt Hoca'nın durumu tepedeki göz simgesiyle gösterilir. Beyaz sakin, sarı seni arıyor, kırmızı seni görüyor ve peşinde. Ha, bu
Trafik kazası oldu. Adam araba adamın arabayı süren adam adamın ananı satayım ne oldu? Araba adamın altı ananı satayım konuşmayı araba hadi.
tepedeki göz demek ki
Kim, Logan, Madison. They're Doesn't look like this is the first time kids have disappeared here.
bu nedir? Belli ki burada önceden kaybolan çocuklar varmış.
If we don't hurry up, our friends might end up in the obituaries.
Acele etmezsek yarın arkadaşlarımız ölüm ilanı çıkar. Tamam kanka. Elimden geleni yapıyorum. O anaları da Bayt Hoca'nın şeyine tıkayacağım ben, bekle. Erin. Neyse lo siktir et Erin'i şimdi çık. Tamam geri.
Waiting for us. I know they are.
Kim lan isminden eri. Şimdi bu kafatasını. Lan el fenerini unuttuk ya. Alamaz mıyım şimdi ya? Şş, kapıyı aç kapıyı. Hadi hadi kapıyı aç hadi.
İbo kapıyı açın lan oğlum. Hadi hadi açın lan. Oğlum hadi takılacağız ha. Hadi açsana lan. <laughs>
Hadi hadi kapıyı aç. Aç kapıyı gardiyan. Tam karşımızda. Elim niye turuncu olmuş lan? Okula girdik. Al. Boku yedik. Beni yakalarsa oyun video biter. Yapma. Oğlum ne oldu bana? Tüylerim diken diken. Vallahi de billahi de. Burayı nasıl geçeceğiz ya? Erin'in amına senin de. Ben böyle oyunun amına koyarım bak. Ya adam köşeden hafif beni gördü. Yani dikiz yapıyordum bak şöyle şunu dikiz yapıyordum yani şöyle şu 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 yapıyordum. Yani Kalbim gidiyordu. Neyse arkadaşlar, videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Parmak salladığımı biliyorum. Yanlış anlamayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye. Sikeceğim oğlum seni, bekle.